Hmm, neredeyim ben ya? Aa, neredeyim ben? Aa, doğru ya ya. Şeydeydim ben. Ee, e, Karlı köydeydim. Benim elim niye böyle oldu? Aa, kafam doldu. Kafama doldu. Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar siz miydiniz? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben abi. Bugün sizlerle birlikte normal bir gün geçireceğiz. Normal bir gün geçireceğiz. Bakalım ne oldu bana ya? Tamam, bu zırhlar benim de. Bunu bonus sandıktan çıkmıştı. Tamam, giyelim. Birkaç tane falan giyelim. Şöyle giy. Giy. Abi ben ne zaman buraya geldim ya? Benim kafama ne oldu? Kafama ne oldu benim kafama? Galiba birisi bana büyü yapmış. Cadı. Galiba cadı geldi herhalde ya. Abi cadılardan nefret ediyorum. Ya bari bonus sandık bir, bir şey verseydi. Şu cadıyı gidip öldürürüm ya. Galiba bana birisi büyü yapmış. Kafam Enderman olmuş. Şu kafama haline bakın ya. Bakın köylülere sorayım. Kim bana yapmış? Cadı mı var bu? Alo. Bakar mısınız? Şu, şu köye sorayım bakın. Cadı falan mı gelmiş? Niye kafam böyle oldu? Hey köylü. Ne var lan? Köylü bak bana öyle ters mers konuşma. Benim adım köylü değil bu arada. Ne? Ne ne ne? Benim adım Mehmet. Evet Mehmet, sana soracağım soruya cevap ver. Benim kafama ne oldu? Hakikaten sen kimsin? Ana! Kaçın! Burada canavar var. Ay. Ne oldu bana ya? Galiba bunlar benden korkuyor. Abi şu bizim e, Arda'ya sorayım. Arda!
Ne oldu?
Arda durumun nasıl?
İyiyiz ya, sen kimsin?
Ben Habib, hatırlamadın mı?
Basket ya kardeşim, şaka mı yapıyorsun?
Oğlum niye inanmıyorlar bana bunlar? Kafamı... Bu köyde cadı var mı? Dur demir, demir kol, goleme sorayım. Demir golem neredesin? Öf, herkes benimle konuşmak istemiyor. Ne suçum var benim? Benim mi suçum var? Bu mu benim? Bakın bu muydu? He tamam. Salaklar ya. Benim mi suçum? En yakın zamanda ama kafa da yakıştı ya. Nedir ejderhası olduk. Yatalım. Hmm, yatayım, uykum çok gelmiş ya. Hmm, tamam, şimdi işimizi halledebiliriz. Bakalım bu köyde cadı falan var mı? Hey! Kimse yok mu? Selamun aleyküm. Hey! Duymuyor. Demir golemle konuşayım. Demir golem. Aa, sen kimsin? Döveceğim seni, gel buraya. Ana!
Demir golemi. Ananı! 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 Ana baba, ana baba, ana baba. Demir golem sana vurdum. Ananı sikim, ananı sikim, ananı sikim. Oğlum gerizekalı mısın? Gel lan buraya. Gel sıçacağım ağzına. Gel sıçacağım ağzına. Allah benim. Ay! Ne oluyor? Ölüyorum. Ne oldu lan? Ne saçma iş bu. Ya Rabbi oyun olur. Oyuna ne oldu? Neredeyim ben? Oğlum beni bir yere hapsetmişler ya. Allah kahretsin. Oğlum demir golem. Senin yüzünden eşyalarımı kaybettim ya. Ef. Abi ölmüyor da çok güzel vuruyor. Nereye koymuş? Üf üf üf. İnşallah yoktur. Bana. Minecraft'ta arkadaşlar demir golemi vuran anası da belli. Abi o ne diye altıma sıçacaktım. Oğlum şimdi sıçtım ağzına. Karışıyor mu? Yanabilirim ben karışırım. Yok karışmıyor. Aa kafam çıkmış arkadaşlar. Şükürler olsun. Kafamı size gösterdim ya. Eşyalarım yerindeymiş. Arkadaşlar kafam çıktı ya. Vay vay vay. Bana kafa takmışlar he. Oğlum bir daha da demir goleme karışırsam. Neyse şu kafayı takayım da beni hatırlamasın, yoksa döver öldürür ve. Giy şunu. Giy. Hani demir golem? Benim zırhımı mahvettin. Üf üf. Nerede hapsetmiş beni? Arkadaşlar bu demir goleme yaklaşmamak lazım. Nehtar kılıç bile vurmuyor yani. Çok değişik. Ya da demir goleme yaklaşırsa belanı. Abi bu ne ya? Öldürdü insanı. Ee, kafam, kafam aşırı ağrıyor. Üf. Az önce arkadaşlar ben öldüm. Galiba o benim peşimde cadı mı var? Normalde ben öldüğümde mezarımı yapmalarım lazım. Bakın mezarımı yapmışlar mı? Arkadaşlar bu arada ben Steve değilim. Yani cadı bana büyü yapmış olmalı. O da... Ama bu ejderha kafası benim kafamda kalsın yani. Seviyorum. Güzel olmuş. Allah tavşan. Benim için tavşan ya. Galiba bu burada bir cadı olmalı. Çünkü bana büyü yapmış. Bakar mısınız? Aa, şuradan bir şey çalayım bari. Hırsızlık yapıyorum arkadaşlar sonra. Artık bu evde hiçbir şey kalmadı. <laughs> Arkadaşlar evleri soyacağım gizlice, demir golem görmesin. Polis de yok. Soyalım evleri çünkü artık yani bana kimse karışamaz. Oo zümrüt. Al. Al. Tohumları al, belki tohumlarla kendime tarladan bir şey ekebilirim. Tamam, kimse görmeden hayır hayır. Yoksa sıçarlar ağzıma, onlar çok küfür eder. Abi kafam yarıldı ya. Hala kafam. Şeyde soyalım. Demirde soyayım. Artık ben köylülerin düşünüyorum. Selamun aleyküm. Kimse ne için gelmiştim? Öylesine gelmiştim abi. İki dakika. Abi senden bir iki dakika bir şey isterim, yaparım. Yaparım tabii. Ay abi beni... Abi ne yaptı bana ya? Şey, iki dakika evine bakabilir miyim? Neden? Ee, abi işim var da. Hmm, tamam bakabilirsin. Ama hızlı gel. Tamam. Vay keriz, vay keriz. Salak, şimdi seni sor. O demir var. Abi tamam, işim bitti. Neydi? Şey, rutin bir kontrol. Polis dedi. Hmm, tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz. Vay keriz. Bütün eşyalarını aldım. Köylülerin evini soyacağım. O demir golem yüzünden arkadaşlar evimin haline bak ya. Kırılmış evimin her tarafı. Şimdi sıradaki şey. Evde kimse yoktur ya. Kimse beni göremez. Bu evde bir şey yok. Şurada bir şey yok. Arkadaşlar o demir golemin intikamını alacağım ben. Ben tüm evleri soyacağım. Bu arada dokuz dakika falan olmuş. Şu evi de soyalım.
Ay ay. Bacağım bacağım bacağımı kestim. Diğer evlerde soyayım arkadaşlar, video bitireceğim. Ve evime kaçacağım. Şu, şunlar kardan yapılmış evler. Başka hangi evi soysak? Fazla pek ev yok galiba. Bence de artık evimize dönebiliriz. Şimdi evimize... Aa, şurada bir ev daha da var. Bakalım. Tamam, kimse yok. Vay gariban. Şimdi senin yatağını da alacağım. Hiçbir şey olmayacak. Kimse görmeden çıkalım. Çık çık çık. Demir golem görse beni ağzıma sıçar arkadaşlar. Çok güçlü zaten. Arkadaşlar video burada bitiriyorum. Büyük bir soygun gerçekleştirdik. Soygunda hiç kimse görmedi. İnşallah beni hapise atmazlar. Hapise atarlarsa bok yedik yani. Bok yeriz tamamen. O yüzden iki dakika şunları ekliyorum. Ekle, ekle. Garibanın yatağına da aldım. Çünkü Demir, demir golemin intikamını alacağım demiştim. Sizden çok küçük bir şey istiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz hemen şuradaki şuraya basarak şurada şurada ya da şurada bir e, kırmızı tuş olması lazım. Şöyle basın, abone olun, çok iyi olur. O zaman tekrardan sizi seviyorum. Belimi bükmüşüm. Sizi seviyorum. Görüşürüz.